Bir, iki, üç. Kimsin? Aa teyzeler hoş geldiniz. Hoş geldiniz teyzeciklerim. Siz mi geldiniz? Ah, bastonlarıyla da gelmiş teyzeciklerim. Gel teyzem.
Kesim.
Hey he teyzeciğim.
Ben orada tutturulurdum. Masatırım orada sesi.
He teyzem sen oturabiliyorsun teyzem. Bu biraz boyu uzamamış bu teyzemin. Bacaklarım vardı teyzem.
Ne?
Bacaklarım vardı bacakların.
Evet, evet.
He mi?
Hı hı.
Av teyzemi niye getirdin yanında?
E orada dersin tutup dersin.
He mi?
He? Evet.
İyi etmişsin getirmişsin de.
Anam benim bahsettiğim tutuyor diyorsun benim.
Oy oy teyzem kıyamam ya. Oy te teyzem benim kendilerini yerim senin ya. Oy. Senin de mi ağrıyor teyzeciğim?
Anne ne?
Oy.
Adanın isimler de orada.
Ayran mı içeceksiniz teyzelerim? Var var getireyim ben size.
Git, git.
Ayran istiyorsunuz.
Allah Allah. Hadi hadi gidiyor.
Teyze ne kızıyorsun ya? Tamam getiriyorum.
Git.
Ah ana ah bıraktım ben teyzelerle.
Git. Allah.
Teyzem al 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 al. Al, al teyzeciğim. Heh. Tamam mı teyzem? Afiyet olsun teyzeciğim.
Allah razı olsun senin.
Ay senden de teyzem senden de. He teyze. Ne yaptım teyze, beğenmedin mi ayranı? Te
O topmuş da bizim benim besime taşıdı.
Bu kokmuş da senin peşine mi takıldı?
Hep hep oldu diyor. Ben
Kız teyze sus, öyle denir mi?
hep hep oldu diyor. Ben de ay e,
Sana kokmuş diyor, kokmuş. Siz kaç senedir arkadaşsınız teyzem?
iki
İki senedir mi arkadaşsınız? Beyin nerede teyze? Beyin yok mu?
rahmet rahmetli oldu.
Teyze bu, bunun beyi nerede, bunun beyi?
O da rahmetli oldu.
Vah vah!
Açtın o lan. Lan.
Azgın mı?
Evet.
Evet.
Siz sen söyleme.
Allah! Teyze ne yapıyorsun ya?
Lan dur.
Teyze burnumu kırdım. Burnum estetikti ya.
Şşt, yapma oğlum. İşim falan filan bitirmemiş mi?
Anam tarlaya gitti. Ha birazdan getirir pancarları da pişirir de yerik. Teyze.
Anne senin de anan hiç evde durmuyor. He he. Birisi eve, birisi dışarı gidiyor.
İşte,
Birisi de pandalar topluyor. Ne oldu?
işte sizi, sizi gelir diye gitti. Pancar toplayayım dedi. Misafir gelirse dedi aç kalmasın dedi anam. Kız vurma kız teyze kız.
He he. Kesin kesin.
Ana! Ne vuruyorsun? Omzumu çürüttü. Sen bunu bir daha getirme ya. Hem kokmuştun hem yanından ayırmıyorsun.
Beni düştü tamdan dedi o tamdan.
Seni camdan gözleyip de mi geliyor?
Evet, perde açıyor.
Sen çok fenasın teyze sen.
Tusasını o laf etti. Biliyor musun?
Nasıl böyle vura vura tabii ki de koca mı kalır meydanda? Adamı da çürütmüştür.
Kızım. Annen yok ya. Tişin sana.
Ana dur ben çağırayım anama. Ana! Gel bu teyze beni dövüyor. Ne vuruyor?
Tişin. Dataya.
Sen de mi vuruyorsun ba?
Tat tat yemek pişir bana tat.
Tamam pişiririm az dur anam gelsin anam.
Ya da hiç yemek yapmıyorsunuz siz. He?
Yapıyoruz anam yapıyor ben yapmıyorum teyze.
Sen yapsana. Anana yardım etsene.
Bak oje, ojelerim bozulur teyze benim.
He? Sen sosuyorsun da o yaş.
Koca kazık bu teyze ona biçim laf. Gözünü sevdiğim ya.
Sen daha kaç yaşındasın? O sen mi?
Ben otuz yaşıma geldim teyze otuz.
Yaşın ne? Oradan tafa.
Ne? Oğlan kafama.
Evet. Hadi yemek yapsana, anana yardım et.
Anam anam gelecek teyze sinirlenme sakin ol. Ana bu anam anam gelmiyor diye mi böyle yapıyor? Bu ne bu ne hani böyle mi normalde de?
Evet evet. Sen anana ne ta tadıyla yardım ediyorsun? He?
Tarlada niye yardım edeceğim ben anama? Ben anlamam ki tarla işinden.
Bak kafana şimdi sokabilirim.
O eski toprak, ben yeni toprağım.
Yemeği biliyorsun ya.
Yemeği herkes biliyor teyze. Sen ne biliyorsun?
He? Ya ben hiç bilmiyorum hayatımda. Nasıl yemek yapılıyor? Size ben taşlarda yemek yapacağım. Sen daha oradasın. He sen ne orada be? Biraz yemek yapsana.
Ne yapayım teyze ya? Ben te burada vakit geçiriyorum bununla. Ne yapacağım? Burada bakıyorum işte görüyorum canım çekiyor anam da yapıyor.
Benim çocuklarım da orada. Hiç telefonu bırakmıyorlar.
Aa, aynı benim gibi.
Annesinin gibi.
Hiç telefon ellerinden bırakmıyorlar senin çocukların.
Evet.
Bak sen görüyor musun?
Evet bak.
Teyze sen nerelere gidiyorsun? Teyze o benim teyze.
İşte otur. Otur.
Aa, teyze ayıp yapma vurmak. Arkadaşın değil mi o seni?
Arkadaşım biz onu hep tadı çalıştı.
Aa, Teyze ne açtın teyze? Kapat onu teyze. Kaf Kafan ağrımıyor mu senin? Teyze de maşallah.
Makine tubuyor ondan.
Manita mı buluyor orada?
Evet.
Bak sen şu teyzeye bak sen.
Sesin adı anan, ananı alanı da tek o fen tut fena fena. Her temiz yetyaçı bana yardım ettim. Hep telefonu sonunda da neler yapmış uyumuş.
Öyle mi? Çok fena bu değil mi?
Evet. Tut tepsini ettirsin. Sen sen ben onun patronusun da bu.
Belli belli baksana.
Hep o anne bana yemek yatabilir misin? Anne bana yemek yatabilir misin? Ben de yatayım yatayım. Hayır
Seni annesi gibi mi görüyor? Senden büyük duruyor bu. He?
Babacığım. Siz ayı telefonu bırak.
Kız bıraksana teyze telefonu. Bastonunu al.
Ana o tüpek mi?
Hadi bastonunuzu alın gidin hadi. Hadi anam gelmiyor hadi.
O tüpek mi? O tüpek mi lan?
He. Köpeğimiz var teyze. Kapat teyze.
Tüpek bana söylemişsin. Ha desem bu söyler.
Köpek sana sürmesin abdesti mi bozulur?
Evet.
Ne köpeğin nesi var?
Tüydedirler.
Tüylerinden ne var? Tertemiz o köpek. Yıkıyor.
He. İşte, işlemeye gidiyor.
Ay teyze nereye gidiyor? Teyze! Gitsin gitsin kız. Ana.
Evet evet gitsin lan.
He bastonunu da bıraktı ha burada neyse. Kafamı gözümü vurdu. Sen bir daha getirme bunu teyzem yanında ya.
E tamam bitiyor. Sana tas telesi dedim onu. He? Çivi çivi. Baştan da belirliyor annem.
Çivi gibiyse bastonu niye tutuyor elinde?
E sana dediğinde baştan tutayım da o beni yaşlı teyze sansın diyor.
He. Anladım. Otobüste de yer ister değil mi bizden?
Evet. De köpek niye besliyorsun lan? Allah Allah git köpeği çiçeğe bırak.
Niye evde köpek beslenmesin? Onun da canı var teyze.
He he bizim tanımışsın. Onu, onun ta, Allah onun tabisini de yaratmış. Bizim için köpekler yaratmış.
Evet.
Ben hiç köpek sevmiyorum hayatımda. Dedi.
Hiç köpek sevmezsin hayatında. Ama köpek sevilmez mi? Onun da canı var.
Atın dışarıya onu. Atın.
Teyze sen çık git evimden.
Çık.
Seni atarım onu atmam.
Terbiyesiz seni.
Onun ne günahı var? Bak senin gibi pıt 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 yapmıyor buraya gelip de.
Sen kaç yaşına vermişsin bana o dediğin içine?
He? Öteki teyze kafamı yardı, kolumu çürüttü. Sen de buraya gelmişsin pıt pıt yapıyorsun. Sizi kovarım onu atmam.
Ben köpekini alalım, tamam mı? Dışarı turalım.
Yok alamazsın. Benim köpeğime kimse karışamaz.
Dışarı evde tabutta çiviş yenmez.
Ha ben de cevizimi vermeye meraklıydım sağ haspam. Kabuklu ceviz yenmezse yemezsin.
Senin annem, senin annem pis pis panda yatıyormuş.
Teyze, kabuklu ceviz yiyen zaten bilmiyorum artık nasıl mideye sahip.
Senin, senin annem pis pis yemekler yatıyor. Hiç hayatımda...
Hiç de pis değil bir kere canım benim.
Hoş, git, git,
Dur teyze, ne yapıyorsun? Hayır.
git,
Hayır teyze, hayır, o benim. Gel oğlum, gel gel. Gel gel. Bu dünyalara bedel be, git be.
çık, çık. Ben de diyorum hiç polisimin sizin evde.
He sen kaç gün yıkanmazsan kokarsın da bu kokmuyor. Git, kokmuşlar sizi. Hadi. Kabuklu ceviz de yemezmiş. Yeme.
Ee,
Kabuklu ceviz mi yenir zaten? İçini yiyeceksin.